Biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. İstikamet neresi abi?
Buldan köy evleri.
E, Buldan Evleri.
Çok meşhurmuş, turistik bir yer.
Takip. Turistik bir yer, çok meşhur bir yer.
Aynen, görmenizi herkese tavsiye ediyoruz. Ama sadece tavsiye ediyoruz yani.
Henüz henüz biz de gitmedik ama bakacağız.
Ee, bakalım yorulmayacağız, ona göre bir karar vereceğiz.
Takipte kalın. Yap bakalım abi.
Hadi devam edelim.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sabah Denizli'ye geldim. Ankara'dan Denizli'ye.
Yalan söyleme amına koyayım, akşam gelmedim.
Ya abi sen niye bozuyorsun ya? <laughs> Günlük vlog tarzı video çekiyorum ben şimdi burada.
He.
Tekrar alıyorum.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dün gece Denizli'den geldim. Ankara Denizli'ye geldim pardon. Ankara'dan Denizli'ye geldim. Yaklaşık bir altı buçuk yedi saat yolculuk sonrasında sağ olsun Yusuf kuzenim, abim beni Denizli otogarından aldı. Bugün Denizli'nin o meşhur yerlerinden Buldan evlerine geldik. Yukarıdan mı çıkıyoruz?
Teyzeye sıra. Bu da bir teyzemize.
Ha, yine soralım bakalım.
Teyze kolay gelsin. Buldan evleri nerede ya?
Şöyle gidebilirsiniz, buradan da gidebilirsiniz. Ha bak ne bileyim ben.
Tamam bir şöyle gözüm.
Çarşısı ne tarafta abla bunun?
Sol tarafta.
Tamam.
Tamamdır, teşekkür ederiz.
Teşekkür ettik abla.
Değil, bak daha bak o yana.
He.
Tamamdır. Buldan evlerine geldik.
Daha bunlar buraya kadar gelmiş arabaya.
Artık sonra sonra bulacağız her yere.
Bağdat'ta bulunuyor.
Aynen öyle, Bağdat'ta bulunuyor. Bakalım bakalım. Buldan evleri düşündüğümüz kadar güzel miymiş göreceğiz.
Güzel miymiş? Bakalım.
Yaklaşık Denizli Honaz'dan buraya altmış altmış beş kilometre bir yol mesafesi var.
Kilometre.
Ufaktan çarşıya giriş yaptık. Olabildiğince Yusuf abimle bugün size Buldan evlerini göstereceğiz.
Evet.
Şöyle. Bakalım bakalım.
Evet arkadaşlar. İyi iyi seyirler. Evet, iyi seyirler.
Hadi bakalım, takipte kalın.
Kendinize gelin.
Arkadaşlar şimdi Buldan hatırasına geldik. İçerisi çok muazzam bir şey.
Aşağıda kalabalık olunca buradan
Size de göstermek istedim. <laughs> on numara beş yıldız bir yermiş ya.
Şöyle mi? Şöyle güzelmiş.
Gel abi. Kim? Yusuf abi. Siz de gelin hatta.
Hayır.
<laughs>
Şöyle geçeyim ben.
Hemen kıps. Yalnız sobada çok iyi bir ambiyans katmış ortama. Arkadaşlar hepsi sanat. Buldan Tasarım Atölyesi. Aynı zamanda Instagram hesabını takip edelim. Arkadaşlar ee, Buldan Evleri adında geçen bir sokak varmış. Orayı gezdik aslında. E, yolun devamı çok dik ve bir o kadar da uzun olduğu söylenildi. Ondan dolayı ee, bir skuter falan lazımmış. Ve o da maalesef bizde yok. Geri döndük. Şimdi aşağıya doğru caddeye ineceğiz bakalım. Yavaş yavaş gezmeye devam.
İyi seyirler.
Soğan dedikleri, balcan soğan dedikleri pek hoşuma gidiyor. Gelip bak, gidip bak dedikleri. Gelip bak, gidip bak.
Arkadaşlar buranın yerel halkı şivesi çok iyi. Çok sevecen ve bir o kadar da sıcakkanlı.
Başka var mı? Bir not da sen bırak.
Bir nokta sen bırak.
Ya özür dilersin ya da bu diyardan gidersin.
<laughs> Yalnız benim en çok hoşuma giden şey şuydu abi.
Allah. Kardeşim, enki.
Kardeşim Enkire'ye arabanı gomey vesen olma mı?
Kardeşim.
Mahalle esnafı. Made in Buldan.
Yani arabana koyma buraya diyor.
Değil mi?
Koyma. Olma mı diyor yani. Ne yapıyor?
Kardeşim Enkire'ye arabanı gomey vesen olma mı? Şöyle de biraz sokağı göstereyim size. Az önce size bahsettiğim ee, bu yolun sonu çok dik ve yokuşlu ve bir o kadar da uzunmuş. Ondan dolayı geri dönmek zorunda kaldık. Altımızda herhangi bir ulaşım şeysi yoktu. Şimdi buradan devam edeceğiz bakalım. Yusuf abi el salla. Videoya devam. Olamaz herhalde ya.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I'm back to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see.
Evet arkadaşlar, şimdi de e, Talat Tarakçı Parkı'na geldik. Yaklaşık bir, bir buçuk iki saat gezmenin sonrasında her ne kadar e, beklentimizi karşılayamasa da yine bir günlük gezme açısından iyi oldu bizim için.
Yani.
Şimdi de e, o Denizli'nin meşhur gazozunu
Zafer. Şöyle tanıtalım arkadaşlar.
aldık, tadına baktık.
Zafer gazozu.
Yalnız reklam değildir bu arada, bunu da söyleyelim.
Tabii ki aynen.
Ee, Buldan evleri dediğim gibi her ne kadar bizi beklentimizi karşılamasa da yine iyiydi bence.
Yine de tatmin etti, edici oldu biraz da olsa. Çok da değil de.
Yani
Sonuçta bura bir ilçe yani, ilçe olduğu için.
Hı hı. Aynı zamanda biz de zaten e, turistik bir mekan olduğundan dolayı da merak etmiştik. En sonunda geldik yani, geldik, gezdik, gördük.
Ama bayağı da gelen yine var yani. Çok yok değil yani, var.
Ama şeydi hani bir hafta sonu pazar günü geldi. Bugün günlerden pazar. Pazar günü olmasına rağmen,
Aynen dün gelseydik, dün gelseydik daha çok olabilirdi.
aynen pazar günü olmasına rağmen yine pek kalabalık değildi. Ama yine de iyiydi, güzeldi. Bakalım.
Aynen güzeldi.
El salla abi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.